yirmi dört Eylül bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Kırıkkale'de doğmuştur. dört yaşında geçirdiği trafik kazası sebebiyle sağ bacağını kaybetmiştir. Kaza sonrasında spor yaşantısına devam eden Barış Telli, atletizm, tenis ve futbol dahil birçok spor alanında başarı ile mücadele etmiştir. Türkiye'de birçok farklı spor dalında Türkiye rekorları kıran Telli, Türkiye'nin de ilk bedensel engelli beden eğitimi öğretmeni olmuştur. İsmet Aydınlı İlköğretim Okulu'nda eğitim hayatına başlayan Telli, burada jimnastik ile tanışmıştır. iki bin beş yılında lisedeyken Karagücü Ampute Futbol Takımı hocası ile tanışmıştır. iki bin beşte ampute futbol kariyerine başlayan futbolcu, iki bin dokuz yılında kırk dokuz golle Ampute Futbol Süper Ligi'nde gol krallığı sevinci yaşamıştır. Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndaki eğitim hayatı sırasında Paralimpik oyunlarına hazırlanmaya başlamıştır. iki bin on iki yılında ise özel koşu protezine kavuşmuştur. iki bin on üç Türkiye Atletizm Şampiyonası'nda yüz metre koşu, yüksek atlama ve uzun atlamada üç altın madalya kazanarak ülkemizi başarı ile temsil etmiştir. iki bin on dört senesinde de yüksek atlamada Avrupa'da ikinci olmuş gümüş madalyanın sahibi olmuştur. iki bin on yedi yılında Türkiye Milli Ampute Futbol Takımı ile şampiyonluk yaşamış, iki bin on sekiz yılında iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası ev sahibi adayı Türkiye'nin spor tanıtım elçisi, iki bin on dokuz yılında UEFA tarafından Equal Game tanıtım elçisi, iki bin yirmi yılında ise Özsur marka elçisi olarak seçilmiştir.